Yê birayê min, yên xweşikên min, yên wek gokuva bagere zingîn guhê min, yê olan dide li seranserê cîhanê, yê pîne dike dilê min, yê min bi jiyanê dihesîne, lê serobino dike ew kuxikê ku layîqê me dîtin. Ew deng, ew deng yê birayê min in, yên xwişkên min. Ez hew razî me hûn bijîn li wan qesran têr û seretêra xwe. Ez li vira bêzar, bêzirç û bêziman rast bikin galegal. Rast bikin galegal. Bila bihuşta we ji we re be, bila bihuşta we ji we re be. Min dîroka xwe divê. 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 Dixwazim çend spasiya bikim. Serî de hûn tev xêr hatin. Spasî ji bo malbata Qarşî Sanatê dikim ji bo Dîdem. Erhan teknîkê de Erhan ji bo Erhan çepikek dixwazim. Ez nizanim zêde axaftin bikim. Pêşê derhênerê vî lîstikê Murat Korkmaz li Batmanê Araf Tiyatro derhênerê vî lîstikê Murat Korkmaz. Rastî jî çepik ji bo Murat Korkmaz. Û ji bo ku ez nikarim zêde baxim ez ê gaziyê Emîn Bulut bikim. Ew jî di nivîsa vî lîstikê de gelek alîkarî da min mamoste Emîn Bulut. Bila axaftin mamoste bike, mamoste gelek keda wî heye di lîstikê de. Mamoste ez ê bide ekîbe were mamoste.
Zor spas ji vê hatina we em pir kêfxweş bûm. Rastî dîrokeke ben Türkçe'de konuşayım, aramızda Kürtçe bilmeyen arkadaşlar var. Çok büyük bir oyun, çok büyük bir performans gösterdi Tuncay. Böyle Raman Dağı ile Meleto arasında ufak bir yazlığımız vardı. Geldi ve şöyle dedi, ya dedi, 12.500 yıllık bir tarih var ve yok oldu gözlerimizin önünde. Ne yapalım dedi. Vallahi dedim toplayalım hikayelerimizi, masallarımızı, bütün o efsaneleri bir araya getirelim diye üzerinde bayağı bir çalıştık. Performans muhteşemdi. Ve şöyle de dedim ona, yani 12.500 yıllık tarihiyle Hasankeyf'in bir tane şarkısı bile yok, bir tane türküsü bile yok. Ama bu oyunla bence bütün şarkılara, bütün türkülere, bütün efsanelere, bütün o yazılmış hikayelere yeni bir sayfa eklemiş olacak. Bu çok önemli bir şeydi. Yeryüzü ve gökyüzü uygarlığının bir başkentiydi. Maalesef Hasan'ı Dicle'yle boğdurdular. Yani 12.500 yıllık bir aşk hikayesi sevgiyle, muhabbetle biteceğine felaketle geçti. Ve ben iki cümleyle tarif ediyorum. Dünyada ikinci Moğol istilası ve ikinci Nuh tufanına tabi tutuldu Hasankeyf. Yani gözlerimizin önünde bir tarih, bir uygarlık, bir medeniyet, bir kültür hepimizin gözleri önünde gitti. Gerçekten 5-6 kişiydik. Emekleri için Doğa Derneği'ni burada unutmamam lazım. Tarkan'ı, Yaşar Kemal'i, Orhan Pamuk'u, Şivan Perver'i, Civan Haco, bunlar sürekli bize bütün eylemlerimizde destek oldular. Sezen Aksu'yu özellikle yad etmek istiyorum. Bu bütün eylemlerimizde sürekli bizlere moral verdiler. Büyük destek oldular ama Hasankeyf'i maalesef
yenildik.
Yenildik. Yenildik. Ama ben her zaman bir şey söylüyorum. Doğa var oldukça, dünya var oldukça, doğa yok edildikçe biz insanlar tarafından ama mutlaka ve mutlaka doğa kendini yeniden yeşertecek. Belki de yeni bir nesil ortaya çıkaracak. Belki de bizim bütün bu kötülüklerimizin üzerine yeni bir sevgi, muhabbet dünyası yaratacak. Ben o inançtayım. Ve şunu söylüyorum, iki tane çok önemli profesör, akademisyenin emeği var. Onların üzerinde hemen 30-60 saniye diyorum. Burada 30 yıl arkeoloji kazı çalışması yapan Profesör Doktor Oluş Arık'ın ilk kitabı, Hasankeyf'in ilk akademik bilimsel kitabı İş Bankası yayınlarından çıktı. Oradan alıp temin edebilirsiniz.
O şöyle diyordu. Eğer ki biz tam 350 yıl Hasankeyf'te arkeolojik kazı çalışması yaparsak ancak ve ancak diyor dünyanın %25'lik tarihini ortaya çıkarabiliriz. Düşünün. Yine UNESCO Dünya Kültür Mirası'nda Alman bir profesörün şu cümlesi her zaman kulağımdaydı. Ey kardeşim dedi, yeryüzünde bir karınca türü yok olduğu zaman dünyanın ömründen 100 yıl gidiyor. Ve maalesef Dicle Vadisi gibi 139 kilometre karelik bir alanda 1500 canlı türü gitti. Ve biz insanoğlu elimizle dünyamızı yok ediyoruz. Ama yok ettikçe de dünya bence kendi var edecektir. Hasankeyf ve Dicle aşkı ömür boyu bitmeyecektir. Belki boğuldu, belki birbirlerini yuttular ama yeniden inanıyoruz ki Dicle, Fırat, Nil, Kanj, Seyhan, Ceyhan, bütün bu nehirler, Tuna, Ren mutlaka insanlık için yeniden ayağa kalkacak. Yeniden yaşam bulacak. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.